Bu G üç mermisi arkadaşlar.
bir dakika yirmi beş saniye.
Ya patlamamış G üç mermisi.
Sigarayı bırak.
Patlamamış olduğu buradan belli. Bu da çekirdeği.
Evet. Bu patlamamış G üç mermimiz.
Şu.
Arkasından belli darbe yok.
Burada yanan kurşunu. Barutu içeride patlatıldı.
Çekirdeği alalım. Bu da çekirdeğimiz. Çekirdeğin biri darbeli. Darbelinin içindekini çıkarttık.
Darbeli mermimiz bu. Darbelinin içindekini çekirdeği bir türlü çıkaramadık kurşununu. O bayağı zorladı.
O yüzden patladı.
Patladığı için mahvettik. Ama darbesizden çıkan.
Ve burada kurşunumuz bildiğimiz yani suyu çıktı artık.
Deneyelim mi? Gel bakalım.
Kurşunumuzu şimdi ne yapıyoruz?
Gel. Yere bir dökelim bakalım ne olacak.
Yere döktük ve kurşunumuz burada. Oyna kaşıkla biraz. Evet, dağıtıyoruz. Oynuyor. <laughs> E, onu içe, içsek ne olur lan?
Ee, manyak hemen korur ki bu.
İçelim.
Su, su aldı manyak yakar lan geçen bile.
Neyse kardeşim çekil oradan, ben bir geçeyim karşıya. Evet, son dakikalarımız bir yirmi beşlik dak. elli birinci saniyedeyiz. yirmi, otuz, otuz beş, otuz dokuz.
Hacı hala bak içindeki kaşık sıcak olduğu için hala soyabiliyorum da.
Söyleyemedim de.
Anasını satayım. Elim yandı.
Elin yanacak gerizekalı. Evet, son kez gösterelim. Bu darbesiz mermilerimiz.
Bak hacı kurşunun şimdi sıcak sıcaklığına bakacağım.
G üç mermisi. Kendimiz çıkarttık. Biz manyağız. <laughs>
Kurşun hala sıcak yavaş yavaş.
Elinle oynama lan gerizekalı.
Dur dur hacı.
Oğlum on saniyemiz kaldı, çabuk. Kendi ismini söyle.
Bak. Adım İsmail, namı değer Sako derler.
İsmail Kavak. Soy ismi yanlış yazılmış insan.
Sus ecdadını sikerim senin.
<laughs> Neyse, bay bay.